Kıymetli hemşehrilerim, hepimizin bildiği gibi milletçe çok zor günlerden geçiyoruz. on ili kapsayan büyük bir deprem yaşadık. Birçok ilimizden yardım çağrılarına cevap vermeye çalışıyoruz. Bir yandan arama kurtarma çalışmaları devam ederken bir yandan da enkaz altından çıkarabildiğimiz vatandaşlarımızı sağ salim bir şekilde deprem bölgesinden çıkarmaya gayret ediyoruz. Bu felaketin başımıza geldiği günden bu yana milletçe eşi benzeri görülmemiş bir dayanışma örneği gösterdik. Yaşlı, genç demeden, erkek kadın demeden, çocuk yaşlı demeden hep birlikte seferber olduk. Hepinizden Allah razı olsun. Evleri yıkılan, yurtlarını terk etmek zorunda kalan vatandaşlarımıza kucak açmak, onlara sıcak bir yuva bulmak, barınma ve yaşama ihtiyaçlarını gidermek hepimizin hem insani hem de vatandaşlık görevidir diye düşünüyoruz. Bu doğrultuda bölgemizdeki bağ bahçe evi sahiplerini altı aylık süreyle evlerini depremzedelere açmaya davet ediyorum. Gün birlik günü, vakit dayanışma vakti. Sizi de bu gönül seferberliğinde davet ediyoruz.